Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tutkalsız boraksız slime yapmayı deneyeceğiz. Bunu internette gördüm. İşe yarıyor mu yaramıyor mu hiçbir şekilde bilmiyorum. O zaman hadi gelin hemen malzemelerimize geçelim. Malzemeler: Dalin şampuan, ee, duş jeli. Hemen başlayalım. Duş jelimi içerisine döküyorum. Az katmak istiyorum. Çünkü olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. He, bu arada arkadaşlar içerisinde tuz da var. Hemen karıştıralım. Arkadaşlar katılaşma oldu. Çok katı oldu. Hem de bayağı bir katı oldu arkadaşlar. Böyle slime oldu resmen. Sizce? Bu arada arkadaşlar lütfen videoma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimler açın. Bütün gönderdiğim e, videolardan hep haberdar olursunuz. Bir büyüyemedik arkadaşlar. Bir büyüyelim hadi hadi. <laughs> Size güveniyorum. Ve sonrasında tuz katıyorum. Ay, inşallah sıvılaştırmaz tuz da. Evet, neredeyse oldu gibi. E, ama ben bayağı bir az dalin kattım. Kadın bayağı bir fazla e, dalin katıyordu. Ondan dolayı ben de birazcık daha katıyorum. Ve bunu güzel bir şekilde karıştırıyorum. Evet. Slime oldu mu? Oldu bence. Bir dokunayım. Evet. Ama tuz bunu daha sıvılaştırdı. Birazcık daha şampuan katabilirim. Ben bunu böyle güzel bir kıvama getireyim. Ve arkadaşlar, ha nerede oldu gibi denemenizi tavsiye eder miyim? Evet, ederim. Ama böyle böyle açıp oynamak istiyorsanız bu öyle değil. Böyle dokunup böyle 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 <laughs> dumble dumble resmen. Evet, bugünlük bu kadardı. Hoşçakalın.